Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sefer de karekök sayılarda çarpma işlemini işleyeceğiz bu konuda. Şimdi kareköklerde biliyorsunuz daha önceki karekökün üç, e, ben ne anlatmıştım size karekökün e, PowerPoint sunumunda bunların hepsi tek tek verilmişti. Dediğim gibi inceden ince her bir bölümü ayrı ayrı incelemek istiyorum bu hafta. O yüzden şimdi bunları yapmak istediğim olay şu. Bakın karekök sayılarda çarpma işlemi katsayıları kendi aralarında, karekök için sayılar da kendi aralarında çarpılır. Birinci kuralım bu. Şunu biraz daha ben büyüteyim. Şu, bakın ben şunu biraz daha büyütüyorum. Ne diyor? Bakın okuyalım tekrar. Kareköklü sayılarda, bakın kareköklü sayılarda kendi aralarında, katsayı kendi aralarında, karekök sayıları kendi aralarında çarpımdaki karekök içindeki sayı kök dışına çıkabiliyorsa çıkarılır. Bir köklü sayının kendisiyle çarpımı kökü ortadan kaldırır. Yani şunu demek istiyor. Biz kök A çarpı kök A A'dır. Kök üç çarpı kök üç. Kök dokuz yerine doğrudan doğruya üç yazacaksınız. Kök iki çarpı kök iki, iki yazacaksınız. Doğrudan doğru. Yani kendisiyle çarpımı kökü ortadan kaldırır. En son işlem bakarsan bakın tam sayıyı tam sayıyla çarpacağım. Kök içindeki sayıyı da kök içindekiyle çarpacağım. Şimdi birlikte yapacağız şimdi. Birlikte bunun işlemsel durumunu inceleyelim. Evet, burada. Bu ne olur? Kök içinde kök çarpı kök on beştir. Başka bir şey yok. Hepsinin çarpımı üç kere yirmi bir kök kırk ikidir. Bu otuz beş kök yetmiştir. Bu ise kök on üç kök on üç demin gibi doğrudan doğruya on üçtür. Evet. Bu iki. Burada bir var. Yani kök içindeki sayı iki kök on. iki kök on. Burası ise bakın tamla tamı çarpımı. beş kere iki on. on çarpı bakın kök yedi ile kök yedinin çarpımı kaçtı? yedi geldi. on çarpı yediden yetmiş. Buna dikkat etmek lazım. Yani bu kuralı uyguluyorum. Kökle kökün kendisinde bakın kök yedi ile kök yedi yedi yapar. beş kere iki ondan yetmiş. Şimdi buna bakıyorum. Yine tam sayılar çarpıyorum. dört kere iki sekiz. sekiz kere kök otuz. Bu önce üç üzeri dört içine alalım. Yani kök seksen bir demektir. Yani o da dokuz demektir.
Bu sekiz tane eksi kök altı demektir. Bu beş tane kök on demek. Kök beş ile iki çarpı kök altı demektir. Bu beş tane hiçbir şey bilmiyorsanız bile bakın bu kök beş çarpı kök beş. Bu beş yapar değil mi? Uzun uzun yapacak olursak bakın. Şurada beş, beş, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kök beş yapar. Burada olduğu gibi bu iki uzun üç tane yan yana üçlü mantığını gerçekleştiriyorum. Burada ise on iki çarpı on sekiz kaç yapar? iki yüz kaç olur? otuz altı yapacaktır. Ha. Bunu ayrı bir şey yapacaktım ben o zaman. Şöyle yapalım ben. Ee, ben bunu dört çarpı üç olarak yazıyorum. dört çarpı üç. Bunu nasıl yazıyorum? dokuz çarpı iki. Ya da dediğim gibi bakın bunlarla uğraşmaya gerek yok. Bunları artık belli bir noktadan sonra ezberleyecektik. Kök on iki nedir? iki kök üç. Bitti. Kök on sekiz nedir? üç kök iki. Buna bunu çarptım. altı kök altı. altı kök altı olduğunu bulacağız. Başka yok. Kök yirmi yedi nedir? üç kök üç. üç kök üç. Bu beş kök üç. beş kök üç ne olacak? on beş üç kök üç. E, on beş, iki yüz yirmi beş çıkacak o zaman. Bunun sonra kırk beş. Evet. Kaç? on beş. on beş çarpı üç. on beş çarpı üç gelecek. O da kırk beş gelecektir. Yani kırk beş. Bu iki kök iki. Ya da şöyle yapalım bunu. Bu sekiz nedir? dört çarpı iki olarak yazalım. Bu otuz iki nasıl yazıyorum? on altı çarpı on altı çarpı iki yazalım. Başka bir işlem yaparım. Bakın bu kök dışına çıkar iki. Bu da kök dışına çıkar dört. Bu ikisi de kök dışına çıkar iki. iki kere dört sekiz, on altı diye karşıma çıkacaktır. Böyle de yapabilirsiniz. Yani şurada olduğu gibi şunu, pardon, şu işlemi neden şu olayı bakın. Bir de uzun yöntemle yapalım. Böyle köklü şeklinde yapalım. Şöyle bunu kök içinde dört çarpı üç. Bunu dokuz çarpı iki diye ayırayım. Bu dört diye çıkar. Bu dört, bu iki. Bakın bu iki diye çıkacaktır. iki. Bu üç diye çıkacaktır. Bu da altı kalacaktır. Yani altı kök altı şeklinde de işlemi yapabilirsiniz, yapabilirsiniz.
Buna baktık. Bu dokuz çarpı kaç? beş. üç kök beş. iki kök altı. Uzun uzun yapacak. üç kök beş, on iki kök altı. Bu dört kök altı çözülmüyor. üç kök beş şeklinde yorumlayacağız. Bu kök yirmi, kök bin yapar. Kök bin yirmide ne yapılır? on kök on. on kök on oldu belli. Bu da kök yetmiş ikidir. Kök yetmiş iki nedir? altı kök ikidir. Bunu bileceksiniz. Bunların çıkarımına bakalım. yirmi yedi çarpı yüz sekiz. Bu eksi dört çarpı bunun dışarımı üç. Bunun kalemini bir daha kalem. Evet. Bu da eksi dört. Bu üç kök üç. Bu ne olacak? altı kök üç diye çıkacak. altı kök üç. Bakın. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç olduğunu biliyorum. üç kere üç dokuz. dokuz kere altı elli dört. elli dört çarpı dört iki yüz on altı. Evet. Buna baktığımız zaman ise bu üç, üç çarpı iki kök iki çarpı beş. Bunu nasıl yazıyorum? iki kök üç yazıyorum. Bunu nasıl yazıyorum? üç diye yazdım. Bakın. Önce tamlara bakalım. üç kere iki altı, otuz, altmış, yüz seksen. yüz seksen kök altı. yüz seksen kök altı diye çıkar. Bu da zaten altı. Hepsini silecek olursam şurada bu. Bu altı çıkar. Bu on altı çarpı üçten dört kök üç olduğunu biliyorum. Bunun da dokuz çarpı iki olduğunu biliyorum. Pardon, üç kök iki diye çıkacaktır. yirmi dört, yetmiş iki, yetmiş iki kök altı karşıma çıkacaktır. yetmiş iki kök altı diye çıkacaktır. Bunları da aynı şekilde yapacak olursak bunun üç kök iki olduğunu, bunun beş, bunun beş kök iki olduğunu. Önce tamları çarptım. iki kere üç, altı, otuz, beş ile çarptım. yüz elli. yüz elli şimdi kök içinde çarpıyorum. Kök dört dörttür. Yani eksi üç yüz oldu. Karşıma çıkacaktır. Aşağıdaki kenar uzunluğu verilen karesine dikine bölge alanları bulalım. Alanları demek doğrudan doğruya bunları kendisine çarpacağım. Yani yirmi beş çarpı beş. Ne olacak? yüz yirmi beş. altı kök iki. altı kök ikinin karesini alıyorum. Yani kendisiyle çarpıyorum. altı kök iki. altı kere altı otuz altı. yetmiş iki olduğu çıkıyor. altmış dört çarpı üç yüz doksan iki olduğu görünüyor. dokuz çarpı beşten kırk beş oldu. İkisini de karelerini ne yapıyorum? Alıyorum. Geldim burada yine bu bölgenin alanlarını. Bu kırk beşte kök içinde kırk beşte beşi çarpacağım. İsterseniz bu ne yapar? iki yüz yirmi beş yapar. iki yüz yirmi beşin karekökü on beş olduğu görünüyor zaten.
Kök on sekizle bunu çarparsam, yani uzun uzun yaptık. Bu kaç? üç kök ikidir. Bunu bileceksiniz. Bu da iki kök ikidir. Çarpacak olursam üç kere iki altı. altı çarpı dört yirmi dört mü çıkacak karşıma? Niye ki yirmi dört? üç kök iki. iki kök iki. E çarparsam altı kök iki. iki çarpı iki on iki çıkar. altı kaç? üç kök iki çarpı şunu üç kök iki çarpı iki kök iki çarpıyorum. üç kere iki altı. altı çarpı on iki on iki çıkacaktır. Evet. Bununla bunu çarpalım. Kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi. üç kök altı ile neye çarpacağım ben? Kök üç kök üçü çarpıyorum. Tamam. üç kere üç dokuz. Bu dokuz çarpı kök on sekiz. Kök on sekiz üç kök iki yapar. on sekiz kök iki karşıma yirmi yedi kök iki çıkacaktır. Buna baktım şimdi. yetmiş beş iki yüz yirmi beşten on beş olacağı kesin oldu. Belli oluyor zaten. Buna baktık. Paydaların doğal sayılarını, doğal sayısını toplayalım. Evet, şimdi başka bir şeyden bahsedelim. Şuradaki pratik bazı şeylerden bahsedeyim. Bakın. üç. üçün içerisinde kök üç. Ama üç aslında kök üç çarpı kök üçtür. Ben, pardon. Kök üç bu. Yani üç. Ben üç bölü kök üç. Bunu böyle yapacak olursam üçü nasıl yazarım? Kök üç çarpı kök üç olarak yazarım. Bunu da kök üç yazarım. Bunu bununla götür. Tamam. Ya da ne yapalım ben şimdi? iki bölü kök iki. Nedir? Nasıl yazarım? Kök iki çarpı kök iki yazarım. Kök iki ile götürürüm. Evet. Şimdi veyahut da başka bir mantık yapacak olursak. Şimdi ben şunu diyorum. bir bölü kök üç nedir? Ben bunu paydadan kurtarmak için neyle çarpmam lazım? Ben bunun eşleriyle çarpacağım. Yani her iki tarafı kök üç ile çarpacağım. Pay ve paydayı neyle çarpacağım? Kök üç ile genişletiyorum. Paydada rasyonel sayılması. Kök üç ile kök üçün çarpı üst taraf ne oldu? Kök üç bölü üç. Kök üç bölü üç oldu. Bunlara ne yapmak istiyorum? Kök üç bölü üç. Şimdi başka yapalım. bir bölü kök beş. Bu işlem kaç? Şimdi ne yapıyorum ben?
Her iki tarafı neyle çarpacağım? Kök beş ile çarpacağım. Kök beş ile çarptım. Üst taraf ne oldu? Kök beş bölü beş. Demek ki ben bu işlemleri şimdilik yapacağım. Evet, şimdi bunlarla benzer işlemler yapacağız. Kök üç. Her iki tarafı kök üç ile çarparsam kök üç bölü üç. Evet. Burada ise kök beş bölü beş. Kök beş ile genişlettim. Buna baktım. Burada ise kök on bölü on. Burada ise bakın sadeleşme var. Bakın siz, ben bunu dedim ki benim mantığımla yapsanız daha kolay olacak. Yani bazı durumlarda, yani bunu nasıl yazarım ben? Kök üç çarpı kök üç yazarsam kök üçler gider, daha kolay olacaktır. Burada da bunu iki çarpı iki yerine kök iki çarpı kök iki yazarım. Kök ikiler gider, iki kök ikidir. Tamamen size kalmış olay. Hangisini yaparsanız yapın. Buna bunu sadeleştirirsem üç bölü kök üçtür. Bu da ne demektir zaten matematikte? Kök üç ile kök üçün çarpımı demektir. Kök üçler gider, sonuç kök üç kalacaktır. Burada da yine uzun yapalım. Her tarafı kök iki ile çarptım. Üst taraf sekiz kök iki bölü iki. Bazen bunu yapın, bazen onu. sekizi ikiye bölersem ne kalır elimde? dört kök iki kalacaktır. Burada da evet, şimdi buradaki sayıda ne yapalım şimdi? Burada da her tarafı on beş çarpı kök üç. Kök üçte kök üç çarpı üç. on beş üçe böldüm. beş, beş kök üç benim aradığım sonuçtur. Burada da on sekiz kök üçe böldüm. Eksi altı bölü kök iki çıktı. Her tarafı kök ikiye genişletirsem kök ikiyi kök iki ile çarptım. Yani eksi üç kök iki benim aradığım cevaptır. Buradaki de paydayı doğal sayı olacak şekilde ne olacak? Bu kök on. Yani ayrı ayrı yapacağız. Fark etmez. Ben bunu çarptım. Kök on yaptım. Kök onla da çarptım. Kök onla da onu çarparım. Yani şimdi oradaki hepsini silerim şimdi renk kavramında. Demek ki bunu ben kök beş ile genişletiyorum. Bunu da kök iki ile genişlettim. Bu ne oldu? Kök beş bölü beş. Bu kök iki bölü ikiden kök on bölü on diye karşıma çıkmış oldu. Evet.
Bu kaç? Kök üç ile genişletirsem üç kök üç bölü üç. Artık pratik düşünüyoruz. Kök iki bölü iki düşünüyoruz, değil mi? üçler gider. Kök altı bölü iki karşımda gelecektir. Bu da kök beş ile genişletiyorum. Kök beş bölü beş çarpı kök dört bölü dört diye sadeleştirirsem burası zaten on, bu da iki yapar. Kök beş bölü on diye karşıma çıkacaktır. Buna bunu genişletirsem iki kök üç bölü üç. Bunu kök ile genişlettim. beş kök iki bölü iki. İkiler birbirini götürdü. beş bölü üç kök altı diye karşıma çıkacaktır. Burada da bunu kök beş ile genişletirsem dört kök beş, dört kök beş bölü beş çarpı üç kök iki bölü iki. Bunu da sadeleştirirsem iki kalır buradan. iki bölü hatta altı bölü beş kök on. altı bölü kök on diye karşıma çıkmış olacaktır. Evet. Bu konuyu burada bitiriyoruz şimdilik arkadaşlar. Yeni konuya şimdi başka bir şeyle devam edeceğiz. Bölme işlemine devam etmek istiyorum.